Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahumme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde geçen bir rivayet, Enes bin Malik bize aktarıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yemek yediği vakit üç parmağını yalar ve şöyle buyururdu: Biriniz lokması düştüğü vakit hemen ondan bulaşığı gidersin, onu yesin ve onu şeytana bırakmasın buyururdu. Bir de bize sahanı, yani yemek sahanını, tabağını silmemizi emir buyurdu. Çünkü siz bereketin hangi yiyeceğinizde olduğunu bilemezsiniz. Bu rivayetin bir benzeri yine İmam Müslim'in sahihinde geçiyor. O da Cabir'den gelen bir rivayet. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu işittim. Şeytan sizden birini yapacağı her bir işte hazır bulunur. Hatta kişi yemek yiyeceği zaman da hazır bulunur, oradadır. Birinizin lokması elinden düştüğü zaman üzerine bulaşan şeyi silip yesin ve onu şeytana bırakmasın. Yemek yemeyi bitirdiği zaman da parmaklarını yalasın. Çünkü bereketin yemeğin neresinde, yani hangi kısmında olduğunu bilemez. Bu iki rivayette de ön plana çıkan konu lokmamız önemli. Bizim nimetimizdir. Bize verilen bir nimet, rızkımızdır. Dolayısıyla hiçbirisini kenara koyamıyoruz. Çünkü bu şekilde atıldığında şeytanın payı oluyor o. Biz şeytanı doyurmak noktasında dikkatli olacağız. Bizimdir bize verilenler ve bizim için bir imtihan, bizim için bir şükür vesilesidir. Bu bakımdan hayatın içerisindeki bir anımızı da, bir bakışımızı da, bir duyuşumuzu da ve beraber olduğumuz herhangi bir kardeşimizi, bir insanı, eşimizi, çocuğumuzu, anamızı, babamızı, kardeşimizi de bir lokma gibi düşünelim ve onu kimseye ve özellikle şeytana bırakmayacağız. Elimizden düşen bir lokma, bir parça ekmek kayıp gitti diye onu gereksiz görmek, ona ilgi duymamak nasıl kötüyse bir bereketin elimizden kayması anlamına geliyorsa ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu noktada bizi bir teyakkuza, bir dikkate yöneltiyorsa, hayatımızda da insanlar var. Biz bu insanlara dikkat edeceğiz. Bu hadis-i şerif elbette yemek noktasında bize bir öğüt ama ondan gelen bir bilgiyle ben evi ve evliliği, çoluk çocuğumuzu ve etrafımızdaki insanları da böyle değerlendirmemiz gerektiğine inanıyorum.
Yani bu lokma senin, bu koca senin. Bu kocayı hanımlar için şimdi konuşayım, bırakmayacaklar şeytana. Yani ondaki bir yanlışlık, bir bozukluk, bir sıkıntı, bu senin rızkın, bu senin nasibin, bu senin eşin. Dolayısıyla bu bırakılır mı başkasına? Şeytana teslim edilir mi? Düştüğünde yere ya da bir hataya, bir yanlışa hanımımızı biz iteleyecek miyiz? Bırakıp gidecek miyiz? Çocuğumuz hata yaptığında onu terk mi edeceğiz? Ana babamız, kardeşlerimiz. Öyleyse hiç kimseyi şeytana bırakamayız. Uzanacağız ve bir düşünen lokma bizimdir. O lokma şeytanın değildir. Bismillah diyoruz, temizliyoruz ve Allah'ın izniyle güzelce yiyoruz. Yani parmaklarımızdaki yağı, yani yemek bulaşığını yalıyoruz. Ve sahandaki yemeği artık olarak bırakmıyor, atmıyoruz, yiyoruz. Çünkü bizimdir onlar, bize hazırlanmıştır ve bu benim rızkım olacak. Allah için bir salih amel noktasında bana güç kuvvet verecek. Öyleyse bütün dostlarım, kardeşlerim, arkadaşlarım, etrafımda bulunan insanları da böyle değerlendirelim. Çabuk harcıyoruz insanları. Çabuk değerlendiriyoruz. Düştü mü birisi hele hemen iteleme noktasında biz de rahatız. Oysa ben de bazen düşüyorum. Dolayısıyla elimden tutan ve beni bir hayırla, besmeleyle tekrar eline alan birilerine ihtiyacım var. Müslümanlar birbirleri konusunda böyle hassas olmalı. Ellerimiz birbirlerimize doğru ulaşmalı ve kurtarmalıyız. Şeytanın ağzına düşmesin. Bu hadisi bu noktada ciddi olarak yeniden zihnimizde oluşturalım Allah'ın izniyle. İnsanların hayatında hatalar çok. Hepimizin ayağı kayıyor. Bir takım yanlışlar yapıyoruz. Bu yanlışlar Allah korusun Allah'a karşı işlenmiş günahlar olabileceği gibi kullara karşı yaptığımız falsolar veya değer bilmemeler ya da hor görmeler veya istediğimiz şekilde olmamak anlamında görünebilir. Olsun. Bismillah diyelim. Bismillah diyelim Allah adına. Çünkü evlilik konusunu konuşalım. Besmele ile başladık biz bu işe. Allah dedi diye nikahlı bir hayatı tercih ettik. Allahu Teala'nın istediği bir evliliği yürütmek istedik. Öyleyse yolda devam eden süreçte yanlışlar olacak, düşüşler olacak, hatalar olacak. Bu benim diyecek kadın kocasına.
Koca bu benim diyecek hanımına ve eûzü çekeceğiz şeytana, def edeceğiz, Bismillahirrahmanirrahim deyip yeni bir hayat için kolları sıvayacağız. Tekrar zihnimizi inşallah bu hadis-i şerifi oluşturalım. Yani bilelim ki bizim lokmamızdır hanımımız, bizim lokmamızdır kocamız, bizim lokmamızdır çocuğumuz ve bu noktada da biz kesinlikle cimri kelimesini kullanmayalım ama hassas olacağım. Onu ben bir başkasına yediremem. Bu başkası çünkü neticede şeytan olacaktır. Allah adına bir hayatın içine düşmeyecek. Kaybolacaktır. Sevelim, kucaklayalım ve bizim olanın, bize ait olanın, Rabbimizin bizim için seçip gönderdiğinin kıymetini, değerini bilelim ve baş göz üstüne ya Rab diyeceğiz ve bereketli bir hayata Bismillah diyeceğiz inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.